Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bir türlü evlenemiyorum, kısmetim mi bağlı, evlenmek için ne yapmam lazım diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz kıymetli kardeşlerim. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve sohbetleri mutlaka paylaşın kıymetli kardeşlerim. Tabii ki nikahın, evlenmenin dini mübin İslam'da çok önemli bir yeri vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en nikahü sünneti, nikah benim sünnetimdir buyuruyor. Femen ragibe an sünneti feleyse minni, nikahımdan yüz çeviren benden değildir. Yani bu nikahtan yüz çeviren benden değildir buyuruyor. E tabi burada adam evlenemedi diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bizim yolumuza uygun bir yol yapmadı manasındadır. Yoksa benim ümmetim değildir, benden değildir derken hani adam yani evlenmek istemiştir, bir yuva kurmak istemiştir ama olmamıştır. E bu da Mevla'dandır. Celle şanu celle celaluhu. Yani imkanı olan, gücü olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenmesini teşvik ediyor. Ama imkan bulamadı, maddi imkan bulamadı veya nasip olmadı. Sonuçta evlilikte Allahu Teala'nın takdir etmesi efendim kaderinde olacak ki bir yuva kurulsun. Şimdi bizim maalesef isteklerimiz çok. Yani hanım kardeşler efendim şu olacak, bu olacak, efendim şu olmazsa olmaz. Bir ikinci mesele, sen bütün yani şartları yerine getirirsin. Yani nikahlanmak istersin, bir yuva kurmak istersin. Olmaz. Acaba üzerimde bir büyü mü var? Acaba bir şey mi var? O zaman kıymetli kardeşim böyle düşünüyorsan, hangi kapıya gitsem olmuyor bu iş diye, bende acaba bir sıkıntı mı var diye düşünüyorsanız Bakara suresini okuyacaksınız. Mutlaka Bakara suresi e, ya siz okuyacaksınız ya da size okunup üflenecek. Efendim e, suyu da içilebilir. Okunup suya üflenip suyu da içilebilir. Bakara suresi. Bir de kıymetli kardeşlerim evlilik isteyenler ve daha farklı işte bir sıkıntısının açılmasını isteyenler üç yüz on üç Fatiha fetihten gelir, açılıştan gelir. Yani üç yüz on üç Fatiha-i Şerife efendim ne niyetle okunursa o hasıl olur. Bir de kıymetli kardeşlerim Yasin-i Şerif, yani evlenmek niyetiyle efendim Yasin-i Şerif'te okunursa o da yerini bulur buyuruluyor. Peki sen bunları yaptın, hala evlenemiyorsun. Ya o zaman Müslüman şöyle diyecek: Rabbim benim hakkımda bunu hayırlı kılmış demek ki.
Nice evlenip de sonra perişan olan insanlar yok mu? Var. Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Siz bir şeyi kerih görürsünüz. Neyi kerih görüyorsun? Mesela evlenemediğini kerih görüyorsun, hoş görmüyorsun. Allahu Teala buyuruyor ki onda senin için hayır vardır. Evet. Ve asa en tuhibbu şey'en. Ya bir şeyi çok seversin, çok istersin. Ha evleneyim, ha şu olsun, ha bu olsun. Ve huve şerrul lekum. Bu sizin için şerdir Allahu Teala buyuruyor. Yani o evlilikte senin çok zararların olacak. Senin evde kalman efendim senin için daha hayırlı olacak öyle bir yuva kurmaktansa. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah biliyor, siz bilmiyorsunuz. O zaman Müslüman olanda hayır var diyecek. Tamam, sen evlenmek istiyorsun, yuva kurmak istiyorsun. Efendim işte dediğim gibi üç yüz on üç tane Fatiha-i Şerif oku, Yasin-i Şerif oku, Bakara suresini oku, görücü ol, efendim işte çarelerine başvur. Olursa olur. Olmazsa Allahu Teala demek ki böyle murad ediyor demek lazım ve kadere rıza göstermek lazım kıymetli kardeşlerim. Yani kimileri yuva kurduğu için efendim kendileri adına şer olmuştur. O yuva o kişiyi cehenneme götürmesine bile sebep olmuştur. Öyle yuvalar kurulur ki efendim sahabe efendilerimiz efendim hanımları e, efendilerini sabahleyin bağ, bahçeye, tarlaya, işe güce gönderirken efendi bak sakın e, rızkına haram karıştırma, sakın yalana, efendim faize, efendim aldatmaya, kandırmaya, hakkımız olmayan bir şeyi eve getirme diye uğurluyorlardı. E şimdi bir yuva kurarsın, seni faize sokar, şu da olacak, bu da olacak. E efendim işte yan komşu mobilyaları değiştirdi, hadi bakalım sen de değiştireceksin. Seni faize sokar, seni günaha sokar, seni e, efendim işte rüşvete sokar, yalana sokar, aldatmaya sokar. Haram rızıklar kazanmana sebep olabilir. E bu da işte e, haramlarla yetiştirilen bedende cehenneme gider. Ondan dolayı kıymetli kardeşlerim, olanda hayır var diyeceğiz. Biz Rabbimizin istediği şekilde Kur'an'a, sünnete uygun şekilde adımlarımızı atacağız. Olursa olur, olmazsa Rabbimin bir bildiği vardır. Benim hakkımda hayırlısı olan budur diyeceğiz. Bir Müslümana bunu demek yakışır kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize hayırlı yuvalar kurmayı nasip eylesin. Rabbim birbirimize dünyada yuvalar kurdurduğu gibi bu yuvaları cennete taşımayı, ailelerimizle beraber cennete efendim bu dostluğumuzu, bu hayat arkadaşlığımızı cennete taşıyabilmeyi nasip eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.